Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda çöplükteki sokak köpeklerine yuva yapacağız. Ali Baba da orada. Rüzgara yani atımıza şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Bunu durduğu yerde bir yere asacağım. Böyle aynı sert süpürgeler gibi suratını kaşıyacak, kaşısın diye ona öğretirim zaten. O da bir akıllı zaten hayvan arkadaşlar. Suratını bunda güzelce kaşır. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu birinci yuvamız. Bu yuvamızda yavrularımızı buraya taşıyacağız arkadaşlar. Vallahi Ali kardeşim eline koluna sağlık. Gerçekten mükemmel oldu her şey. Diğer yuvalarda birazdan göstereceğim arkadaşlar. Önce yavrularımızı bir taşıyalım buraya. Arkadaşlar şimdi bu çalının içine yavrulamıştı annemiz. Heh, götür oraya, ben de şöyle alayım geleyim. Heh. Orayı seveceksin kızım. Değil mi? Aferin benim kızıma. Gel. Gel. Heh. Allah. Oo. <laughs> Ha. Annesi sevdi bile bacana. Vallahi bak. Vay yavrum arkadaşlar, vallahi bak. Yani şunların sevabı bize kat kat yeter yani. Gel kızım gel, getiriyor gel. Gel. İnşallah hepimize de ay tombil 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 tosbik gel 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 gel. Hay maşallah sana, hay maşallah sana. Şu yavruların büyüklüğüne lan. <laughs> Tamam değil mi kral? Evet, başka kalmadı orada. Aferin benim kızıma, gel. Vah sevindi sevindi, vah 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 vah. Vah teşekkür ediyor bize bak. Nasıl kızım? Aha doğuşuyorlar, vah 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 vah. <laughs> Ha? Vallahi süper oldu lan. Balkonu bile yaptın lan, şuna bak. Terası bile var. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu taraf kuzey tarafı, bu yuvanın baktığı yön güney tarafı, yani sıcacık olacak. Hiçbir sıkıntısı yok. Altında naylonu, şunu bunu, üstünde toprağı, altına saman koyduk. Şu iki tane yavru arkadaşlar, en sondaki bunun yavruları değil. Yavruları normalde şu, onlar da sahiplenmiş bakıyor değil mi kızım? Aferin benim kızım ha. Hadi hayırlı uğurlu olsun kızım. Hayırlı uğurlu olsun. Aferin sana. Ali Baba bu yerini seçti bile, görüyor musun? Anam! Aferin benim oğluma lan. Evet evet. Vallahi arkadaşlar sıcacıkça yatacaklar. Hep rüzgara kuzey tarafına hep sırtlarını verdik arkadaşlar. Vallahi mükemmel oldu. Oh, hayırlı olsun lan cücü cücü cücü. Hayırlı olsun. <laughs> Babuş. Evet arkadaşlar, yuvalarımız bitti. Çok şükür. Ama çok güzel oldu. Önlerine de tekerler koyduk arkadaşlar. Daha güzel olsun diye, sıcacık olsun diye şöylece. Vallahi mis gibi oldu. Yani bu tekerlerin arasından bizim garip dahi girebilir arkadaşlar. Öyle öyle düşünün. Çok güzel oldu. İçi de sıcacık olacak İnşallah. Bir tane de burada var. Şöylece.
Vallahi mükemmel oldu. Kış geliyor. Çöplükteki bakın zaten geçen bana kitabı gösteren, Kur'an-ı Kerim'i gösteren köpek şeyini, yuvasını seçti bile arkadaşlar. Bakın orada. Orada yatacak inşallah. Yeri orası onun. Şeylerimize adını siz getirin. Yavrularımız da şu aşağıda arkadaşlar. Tam şu köşede. Vallahi yavrular ve annesi daha çok sevdi yerini. Çünkü hayvanlar soğukta, yağmurda, yaşta duruyordu. Vallahi inşallah hepimize de sevabı nail olur arkadaşlar. Şarjım yok arkadaşlar. Kabloyu getirmeyi unutmuşsun. Şarj kablosunu. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.